Velora Kids.
Issız Adadaki Küçük Kaşif. Deniz kenarında yaşayan Enes, her zaman uzaklardaki ıssız adaları merak edermiş. Bir gün bir fırtına sırasında Enes'in bindiği küçük tekne büyük dalgalarla sürüklenmiş ve onu ıssız bir adaya götürmüş. Enes adaya vardığında etrafa bakmış, adada hiç kimse yokmuş. Önce biraz korkmuş ama sonra adayı keşfetmeye karar vermiş. Ağaçların arasında yürürken renkli kuşlar ve değişik bitkiler görmüş. Bir süre sonra kocaman bir Hindistan cevizi ağacı bulmuş ve acıktığı için bir Hindistan cevizi koparmış. Enes yanındaki çakısıyla Hindistan cevizini açmış ve suyunu içmiş. Karnı doyan Enes adanın etrafını dolaşırken küçük bir mağara keşfetmiş. Mağaranın içinde deniz kabuklarıyla dolu eski bir sandık bulmuş. Sandığın kapağını açtığında içinden eski haritalar ve parlak taşlar çıkmış. Enes, haritaların adaya ait olduğunu anlamış. Adayı daha da merak etmeye başlamış. Haritayı takip ederek adanın en yüksek tepesine tırmanmış. Uzaklardan gelen gemileri görmüş. Enes, bir gemiye işaret vermek için büyük bir ateş yakmış. Kısa bir süre sonra bir gemi adaya yaklaşmış ve Enes'i fark etmiş. Gemiciler Enes'i kurtarmış ama Enes her zaman ıssız adada yaşadığı macerayı hatırlamış ve gülümsemiş.
Velora Kids. If you enjoyed our stories, please subscribe and turn on notifications.